sekizinci sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. sekizinci sınıf temel dini bilgiler ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci soruyla o Ramazan ayı ki insanları irşat için hak ile batılı ayıracak olan hidayet rehberi ve deliller halinde bulunan Kur'an onda indirildi. Bakara suresi yüz seksen beşinci ayet. Yukarıdaki ayetten aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kur'an-ı Kerim'in indirilme amacı insanlara doğru ile yanlışı göstermektir. Kur'an-ı Kerim tek kurtuluş yolunu gösteren bir rehberdir. Kur'an-ı Kerim'in tamamı Ramazan ayında indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim insanları olgunlaştıran bir kitaptır. Evet, burada A, B ve D şıklarını çıkarabiliyoruz ama C şıkkını çıkaramıyoruz. Neden? Kur'an-ı Kerim'in tamamı Ramazan ayında indirilmiştir. Burada gördüğünüz gibi Kur'an onda indirildi, Ramazan'da indirildi diyor ama tamamı diye bir şey demiyor. Ramazan ayında indirilmeye başlamıştır ama tamamı diye bir şey olmadığı için burada C şıkkını işaretliyoruz birinci soru için. Yani yukarıdaki ayete bakarak C şıkkını, C şıkkı anlaşılamaz. Devam ediyoruz ikinci soruyla yedinci sınıf, sekizinci sınıf temel dini bilgiler ikinci dönem birinci yazılı sorularını ikinci soruyla çözmeye devam ediyoruz. Bu arada birinci videonun çekimini yapmaktayız. Kim kötü söz ve davranışları bırakmazsa onun yeme içmesini terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Bu hadis-i şerifte aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Kötü söz söylemek orucu bozar. Allah ibadetlere muhtaç değildir. Oruçlunun bir şey yiyip içmesi yasaktır. Oruç kişiye güzel ahlak ilkeleri kazandırmalıdır. Evet. Kim kötü söz ve davranışları bırakmazsa onun yeme içmesini terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Buradan oruç kişiye güzel ahlak ilkeleri kazandırmalıdır. Bu vurgulanmaktadır. İkinci soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ey Muhammed! Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kitaptan sana vahyolunanı oku bu ayet-i kerime. Namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkor. Allah'ı anmak olan namaz elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı biliyor. Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Yukarıda iki, iki ayeti karşılaştırdığımızda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılır? Burada birinci, burada ikinci ayet var. Bu Elem tera eraytellezî yükezzibü'd-din Maun suresinde. Namazlarımızı ciddiye almalı, kurallarına uyarak kılmalıyız.
Kıldığımız namazlar bizi kötülükten alıkoyuyorsa ciddiye alınmış makbul namaz olmuş olur. Namazda Kur'an'dan ayetler okumalıyız. Namaza önem vermeyenlere Allah yazıklar olsun diye beddua ediyor. Evet, buradakilerden, yargılardan hangisine ulaşılabilir? B şıkkına baktığımız zaman kıldığımız namazlar bizi kötülükten alıkoyuyorsa ciddiye alınmış makbul namaz olmuş olur. Namazlarımızı ciddiye almalı, kurallarına uyarak kılmalıyız. A şıkkına baktığımızda burada yazıklar olsun namaz kılana ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Namazları ciddiye alınarak kılınmalıdır. Bu birinci ayette buraya hitap ediyor. Ama biz bütün olarak düşündüğümüz zaman bir soruyu, bir şıkkı cevaplayacağız. O zaman burada B şıkkını cevaplayalım. Kıldığımız namazlar bizi kötülükten alıkoyuyorsa ciddiye alınmış makbul namaz olmuş olur. Buradan da onu anlıyoruz. Çünkü namaz insanı hayasızlık ve kötülükten alıkor buyur Hazreti Allah. Üçüncü soru bu şekildeydi. Dördüncü soru, güler yüzlü ve anlayışlı olunmalıdır. Ağız ve diş temizliğine önem verilmelidir. Günahlardan sakınılmalı ve sabırlı davranılmalıdır. Aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verilmektedir? Orucun şartları nelerdir? Orucu bozan durumlar nelerdir? Orucun toplumsal faydaları nelerdir? Oruç tutarken nelere dikkat edilmelidir? Yani evet, bu bir hangisine cevap verilmektedir? Burada soru var, burada cevap var. Oruç tutarken nelere dikkat edilmelidir? Günahlardan sakınılmalı ve sabırlı davranılmalıdır. Ağız ve diş temizliğine önem verilmelidir. Güler yüzlü ve anlayışlı olunmalıdır. Bunu söyleyebiliriz. Dördüncü soru için D şıkkı. Beşinci soru. Oruçlu olduğunu unutarak bir şey yemek, içmek, kan vermek, ilaç kullanmak, kan almak, koku sürünmek. Yukarıdaki maddelerin hangileri orucu bozmayan durumlardandır? Evet, orucu bozmayan durumlar. Oruçlu olduğunu unutarak bir şey yemek, içmek orucu bozmaz. Bu birincisi. Kan vermek orucu bozmaz ama abdesti bozar. İlaç kullanmak bozar. Kan almak bozar. Koku sürünmek bozmaz. Tabi onun da bazı şartları var. bir, iki ve dört. Bakalım nerede? bir, iki, dört. O zaman burası. Beşinci soruyu burada A şıkkı olarak işaretliyoruz. Oruçlu olduğunu unutarak, burada unutmak var. Bir şey yemek içmek, kan vermek, koku sürünmek orucu bozmuyor. Ama ilaç kullanmak, kan almak, işte kan almak bir hadis-i şerif vardır. Ma neka, ma dehale nekaza, ma haraca nekaza. Vücuda giren her şey orucu bozar. Vücuttan çıkan her şey de abdesti bozar diye bir hadis-i şerif var. Oradan anlıyoruz ki kan verdiğimiz zaman abdestimiz bozuluyor ama oruç bozulmuyor. Kan aldığımız zaman da ne bozuluyor? Ee, oruç bozuluyor. Tabi kanamış olursa yine abdest de bozuluyor. O zaman iğne vurulmak, aşı olmak vücuda giren madekhala nakaza, vücuda giren bir şey olduğu için onlar da yani aşı olmak ve iğne vurulmak da vücuda girdiği için orucu bozuyor. Evet, buradaki sorunun cevabı A şıkkıydı. Devam edelim. Altıncı soruyla. Ramazan ayında bir kişinin Kur'an'ı sesli okuması, diğerlerinin ise takip etmesi şeklinde Kur'an-ı Kerim'in baştan sona okunmasıdır. Kişinin günlük hayatından uzaklaşarak ibadet amacıyla belirli bir süre mescitte kalması demektir. Her zaman az veya çok infak etmeye gayret eden Müslümanlar, Ramazan ayının hürmetine Allahu Teala şükür ifadesi olarak bayram namazından önce özel bir sadaka verirler. Yukarıda açıklamaları verilmiş Ramazan'a özel ibadetler hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Şimdi birincisine bakıyoruz. Ramazan ayında bir kişinin Kur'an'ı sesli okuması, diğerlerinin ise takip etmesi şeklinde Kur'an-ı Kerim başta sona okunmasına ne denir? Mukabele denir. Nerede? Burada. Kişinin günlük hayatından uzaklaşarak ibadet amacıyla belli bir süre mescitte kalmasına ne denir? İtikaf denir. Her zaman az veya çok infak etmeye gayret eden Müslümanlar Ramazan ayına hürmet ve Allahu Teala'ya şükür ifadesi olarak bayram namazından önce özel bir sadaka verirler. Bu da nedir? Fitredir. O zaman mukabele, itikaf ve fitre olarak işaretliyoruz. Altıncı soruyu C şıkkı. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Vücudumuzu kuru yer kalmayacak şekilde yıkayarak aldığımız abdest aşağıdakilerden hangisidir? Banyo, boy abdesti, gusül, teyemmüm, namaz abdesti. Evet, vücudumuzu kuru yer kalmayacak şekilde yıkayarak aldığımız abdest gusül abdestidir. Guslün farzı üçtür. Ağza dolu dolu su vermek ilk birincisi. İkincisi buruna dolu dolu su vermek. Üçüncüsü de bütün vücudu kuru yer kalmayacak şekilde yıkamaktır. Bu guslün farzı üç tane ve buradaki tarif edilen de boy abdesti gus, gusüldür. Dördüncü soru. Namazda vücudun gerekli yerlerinin örtülmesidir. Dokuzuncu soru. Erkeklerde diz ile göbek arası, bayanlarda ise el Yüz ve ayaklar hariç bütün vücudun örtülmesi anlamına gelir. Hakkında bilgiler verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Necasetten taharet, hadesten taharet, setri avret, istikbali, kıble. Evet, burada tarifi yapılan nedir? Setri avrettir. Namazın şartlarından birisi ve dışından olanlardandır. Burada C şıkkını işaretliyoruz. onuncu soru. Nerede olursanız olun namazda yüzünüzü Mescid-i Haram, Kabe-i Muazzama yönüne çevirin. Bakara suresi yüz kırk dördüncü ayet. Bu ayet namaza hazırlık şartlarından hangisini anlatmaktadır? Kıraat, secde, kade-i ahira, istikbali, kıble. Şu dört tanesi de arkadaşlar namazın içinden olan şartlarındandır. Altı tane iftitah tekbiri kıyamla beraber altı oluyor. Burada bahsedilen hangisidir? Kıbleye yönelmek, yani istikbali kıbledir. onuncu soruda D şıkkıydı. on birinci soru. İftitah tekbiri Allahu Ekber diyerek başlamak. Kıyam, namazda ayakta durmak. Ruku, elleri dizlere koyarak eğilmek. Secde, namazda oturmak. Yukarıda verilen namazın şartlarından hangisinin açıklaması yanlış yapılmıştır? Burasını hepsini aynı renk yapalım. Evet. İftitah tekbiri namaza Allahu Ekber diye başlamak. Başlangıç tekbiri. Kıyam, namazda ayakta durmak. Ruku, elleri dizlere koyarak eğilmek. Secde, namazda oturmak. Evet, bunlar tarif edilmiş. Bunlardan hangisi yanlıştır? Bakıyoruz. Bura doğru, doğru, doğru. Secde namazda oturmak değildir. Evet, secde yapmak. Onun için burada ne yapıyoruz? Secdeyi işaretliyoruz. Bunun açıklaması yanlış yapılmıştır. on ikinci soru. Dört rekat sünneti olan aşağıdaki namazların hangilerinde birinci oturuşta salli ve barik duaları okunur? Dört rekat sünneti olan aşağıdaki namazların hangilerinde birinci oturuşta salli ve barik duaları okunur? Şimdi dört rekat sünneti olunca burada dört rekat sünneti olmayanları eliyoruz. Akşam namazının dört rekat sünneti yoktur. İki rekat sünneti vardır. O zaman bunu eleyince bu yatsı namazı da bura gitti D şıkkı. Burada akşam var. Burayı yine eliyoruz. Burada sabah namazının sünneti iki rekat. Onu da eliyoruz. O zaman geriye sadece bu kaldı ve doğru olan da zaten bu. İkindi namazının dört rekat, farzdan önceki dört rekat sünnetinde ve yatsı namazının ilk sünneti dört rekat. Oralarda birinci oturuşta tahiyyattan sonra salli barik dualarını okuyoruz. Üçüncü rekata kalkınca da Sübhaneke'yi okuyoruz. İşte bu ikindi ve yatsı namazıdır. Salli barik dualarının okunduğu birinci oturuş.
Tesbih namazı kılınırken ve teravih namazı kılınırken de aynısı yapılıyor. Bunu da bilelim. Tesbih namazı dört rekat kılınıyor. İkinci rekatta oturduğumuz zaman birinci oturuşta, ikinci rekattan sonra Sübhaneke e, salli barik okuyoruz. Ayağa kalkınca üçüncü rekata Sübhaneke okuyoruz. Teravih namazı da dört rekat olarak kılarken aynen ikinci, birinci oturuşta salli barik okuyoruz. Kalkınca Sübhaneke'yi okuyoruz üçüncü rekatta. Aşağıdakilerden hangileri için cuma namazı farzdır? Yolculuğa çıkanlar, camiye gidemeyenler kadar hasta olanlar, özgürlüğü kısıtlanmış olanlar, ergenlik çağına gelen erkekler. Yolculuğa çıkanlara cuma namazı farz değildir. Yolculukta çünkü meşakkat vardır. Camiye gidemeyecek kadar hasta olanlar, onlara da farz değil. Özgürlüğü kısıtlanmış olanlar, yani köle olanlar, cuma namazının sahih olmasının şartlarından, farz olmasının şartlarından birisi de hür olmak, köle olmamaktı. Bu da olmuyor. Ergenlik çağına gelen erkekler, işte bunlara farzdır. Yani ergenlik çağına gelen erkeğe farzdır ama şunlara farz değildir. on üçüncü soru D şıkkıydı. Devam ediyoruz on dördüncü soruyla. on dördüncü soruya başlamadan kısa bir hatırlatmada bulunalım. sekizinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Birisinde İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. birinci üniteden altıncı üniteye kadar Türkçe'ye tercüme ettik ve YouTube kanalına yükledik. Oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. sekizinci sınıf İmam Hatip Arapça ders kitabı tercümesi diye orada var. sekizinci sınıfa ait temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatı, din kültürü, Türkçe, sosyal bilgiler ve Arapça. Bu derslerinde sınavlarda çıkmış soruların bu şekilde çözümü var. İkinci bir oynatma listesi olarak orada görebilirsiniz. Şimdi on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi namazı bozan bir durumdur? Sübhaneke duasını okumayı unutmak, rukuda Sübhane Rabbiyel Azim dememek, secdede Sübhane Rabbiyel Ala dememek, ruku yapmadan secdeye gitmek. Evet, namazda sünnet, e, farz ve vacip olanlar da vardır. Vacip olan terk edildiği zaman eğer ki secde secdesi yapmaz, yapılmazsa namaz noksan olmuş olur. Ama farz olan terk edildiği zaman işte namaz kabul olmamış ve namazı bozan bir durum olur. Bu da nedir? E, ruku yapmadan, ki ruku yapmak nedir? Namazın içinden olan şart farzlardan birisidir. Bunu terk ettiğimiz zaman namaz bozulmuş olur. on dördüncü soruyu değişik olarak işaretliyoruz. on dördüncü soru biraz uzunca. Şöyle yapalım. Önce burayı okuyalım. Burada bir kısa hikaye var. Sonra sorularına bakalım. İsrailoğullarından biri alaca kişi vardı. İsrailoğullarında biri alacalı kişi vardı. Allah bunu imtihan etmek istedi ve ona bir melek gönderdi. Melek alacalıya geldi ve sence en makbul şey nedir dedi. Abraş, güzel bir renk, güzel bir ten ve insanların tiksindikleri hastalığın benden gitmesi dedi. Melek onun vücudunu sıvazladı ve bu iğrenç görüntü hemen ondan gitti ve ona güzel bir sima, güzel bir ten verildi.
Bundan sonra melek ona hangi malı çok seversin diye sorunca deve dedi. Deve isteyene on aylık gebe bir deve verildi ve de bunun üzerine melek Allah sana bu devede bereket ihsan eylesin diye dua etti. Bir müddet sonra deve yavruladı. Bu suretle bir vadi dolusu devesi oldu. Sonra günün birinde o melek ilk şeklinde alacalı kişiye geldi ve ona ben fakir bir kişiyim. Yokluğu, yolculuğumda bütün imkanlarım kesildi. Bugün Allah'ın izniyle senden başka beni evime ulaştıracak yoktur. Şimdi sana güzel bir renk, güzel bir cilt ve birçok mal veren aşkına senden bir deve isterim ki bu yolculuğumda onun üzerinde muradıma erişebileyim dedi. Alacalı, haklar çoktur dedi. Melek ona ben seni tanır gibiyim. Sen halkın iğrendiği alacalı adam değil misin? Hani fakirdin de bu malı sana Allah vermişti dedi. O da ben bu malı ancak atadan ataya intikal ederek varis olmuşumdur dedi. Me- melek eğer yalancıysan Allah seni eski haline çevirsin dedi ve sonra eski haline döndürüldü. Arkadaşlar şimdi burada şıklar var. Oraya geçmeden şuradaki yukarıya buraya kart ekleyeceğim. Ben aslında bu bir tesadüf, tevafuk oldu. Bunlara dini hikayeler diye bir on üç on dört tane dini hikayeler var. Bunları hazırlamıştım on dakikalık bir video. İkinci ve üçüncü kişilerde var. Kör olan kişi de var. Onlar da aynen suretleri değişiyor. Sonra onlara mal veriliyor. Sonra inkar ediyorlar falan. Sonra eski haline döndürülüyor. Orada şuraları ekleyeceğim kartları. Oradan izleyebilirsiniz. Yani böyle belgesel şekilde ve görüntülü olarak renklerin değişmesini falan. Şimdi biz burayı anladık. Şimdi buradaki soruyu çıkaralım, çözelim. Aşağıdakilerden hangisi parçayla çıkarılamaz? Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi. Mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardı. Bu çıkarılır. Size ne oldu da yardımlaşıyorsunuz? Bu yardımlaşmıyorsunuz. Bu da çıkarılır. Allah gökleri ve yeri hak ve hikmete uygun olarak herkese kazandığının karşılığı verilsin diye yaratmıştır. Bu da çıkarılır. Ama mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, böyle bir şey bu parçadan çıkarılamaz. Burada A şıkkını işaretliyoruz. on beşinci soruya cevap olabilmesi için buradaki kartları takip edelim. Bununla alakalı oraya ekleme yap, e, dini hikayeler ekleyeceğiz. İzlersiniz eğer ki vaktiniz varsa. Şimdi on altıncı soruya geldik. on altıncı soru da biraz uzun olsun. Peygamber Efendimizin duası vesilesiyle Allahu Teala Salebe'ye, Eshab-ı Kiram'dandı. Hatta hakkında ayet-i kerime var. Behilu bihi ve tevellev anhu ve hum murizun. E, cimrilik yaptı ve ondan yüz çevirdi ve helak olanlardan oldu diye ayet-i kerimede bahsediliyor.
Peygamber Efendimizin duası vesilesiyle Allahu Teala Salebe'ye büyük bir zenginlik ihsan etti. Sürüleri, dağları, ovaları doldurdu. Lakin o zamana kadar mescit kuşu ifadesiyle anılan Salebe, mal ve mülkü ile meşguliyete dalması sebebiyle yavaş yavaş cemaati aksatmaya başlattı. Gün geldi sadece cuma, cuma namazlarına gelir oldu. Ancak bir müddet sonra cuma namazlarında unuttu. Bir gün onun durumunu sorup öğrenen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Salebe'ye yazık oldu buyurdular. Salebe'nin gaflet ve cehaleti bu yaptıklarıyla da kalmadı. Kendisine zekat toplamak için gelen memurlara bu sizin yaptığınız düpedüz haraç toplamaktır deyip daha evvel yapacağını vaat ettiği infaklar şöyle dursun. Fakir fukaranın ayetle sabit olan asgari haddini dahi vermekten kaçınacak kadar ileri gitti. Neticede münafıklardan oldu. Zekat haraç toplamak mıdır? Zekat haraç toplamak mıdır? Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu soruya cevap olarak verilebilir? Burayı siz videoyu durdurun arkadaşlar. Burayı bir daha okuyun. Bura biraz uzun çünkü sonuna gelinceye kadar başını unutabiliyoruz. Videoyu durdurdunuz. Okuduğunuzu kabul ediyoruz. Şimdi sorulara bakalım. Mallarında yardım isteyen ve iffetinden dolayı istemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır. Ayet-i kerimelerin mali. Sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındıracak olanlara, özgürlüğüne kavuşacak köleler, borçlar, Allah yolunda cihad edenler ve yolda kalmış yolcular içindir. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Mallarından sadaka, zekat al, böylece onları arındırmış ve geliştirmiş olursun. Onlar namazı dosdoğru kılarlar, zekat verirler ve onlar kesin bir bilgiyle ahirete inanırlar. Şimdi zekat haraç toplamak mıdır? Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu soruya cevap olarak verilebilir? Evet, şuradaki ayetler, şu soru şudur. Zekat toplamak haraç mıdır? Zekat haraç toplamak mıdır? Buradaki soruyu cevaplıyorsunuz, yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Yani A, B, C, D herhangisi ise. Evet, burada toplamda yirmi bir dakika oldu. Biraz da sorular uzun olunca uzamış oldu. Şimdi kısaca on birinci yani buradaki arkadaşlar tekrar edelim. on altıncı soruyu tekrar görün. Videoyu durdurun burada. Burayı okuyun. Sonra burayı görün. Cevaplayın ve yorumlar kısmına yazın. Bu size kaldı. on altıncı soruyu siz cevaplıyorsunuz. Şimdi sekiz sınıfa ait iki tane oynatma listesi var demiştik. Onlara bakalım. Sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada ana sayfaya tıkladığımızda öncelikle videoların, şurada videolara da tıklayalım.
Videoların işte en yakın tarihten en geriye doğru bir buçuk sene geriye gittiğiniz zaman dokuz yüz yirmi sekiz tane video. Şu an dokuz yüz yirmi sekizinci videonun çekimini yapmaktayız. Görürsünüz. Buradaki videoların sınıf sınıf tasnifini, gruplandırılmış halini oynatma listelerinden bulabiliyoruz. Yani dokuz yüz yirmi sekiz video şurada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hangi sınıfa ait kaç tane video var. Burada hepsi yazıyor. Şimdi evet, oynatma listeleri dördüncü sınıftan başlıyor. on ikinci sınıfa kadar yazılı sorular var. Sizin için önemli olan burada sekizinci sınıf yazılı soruları. Buraya tıkladığımız zaman İmam Hatip Arapça ders kitabının sınavda çıkmış sorularının çözümü var. Din kültürü, temel dini bilgiler, Türkçe, sosyal bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatı ve siyer. O soruları buradan buluyorsunuz. Sonra aşağıya indiğimiz zaman eğer ki İmam Hatip okuyorsanız İmam Hatip sekiz sınıf Arapça ders kitabının tercümesi var. birinci üniteden altıncı üniteye kadar. Arapça olarak yazıldığı için kitapta hiçbir Türkçe yoktur. Size kolaylık olsun diye Türkçe'ye Arapça kitaptaki görmüş olduğunuz Arapça ifadelerin cümlelerin altına Türkçelerini ekledik ve o şekilde ders olarak anlattık ve yükledik. Size kolaylık olsun diye bilginiz olsun. Evet, sekiz sınıfla alakalı olarak iki şey var. Birisi bu, birisi de bu. Kapatmadan bir hatırlatmada bulunalım, abone olalım. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açalım ki yeni videolar yüklediğimiz zaman size bildirimler ulaşsın. Evet, şimdilik bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.